Bir varmış da bir.
Merhaba, burası Konya Meram Bağları, Konya'nın Yeşil Denizi. İsmim Sevil Esmer. Konya ili Karatay ilçesi Karatay Belediyesi Fetihkent Anaokulu Müdürüyüm. Sizlere Şifalı Bal masalını anlatacağım. Neler gördüm neler. Bir sinek koca bir mandayı kaldırıp vurdu yere. Bir karınca koca bir dağı kaldırdı birdenbire. Neler gördüm neler. Ceviz kabuğuna sığdı tam bin beş yüz kişi. Fış fış kürek çekerek geçtiler Akdeniz'i. Neler gördüm neler. Ben görmedim. Gören gördü, duyan duydu, soran sordu. Bilen bildi, alan aldı, satan sattı. Bilmem bu masalı ilk kim anlattı? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Şimdi yerinde yeller esen ülkenin birinde mutlu bir karı koca yaşarmış. Zengin değillermiş ama aç da sayılmazlarmış. Aza kanaat eder, verdikleri için Allah'a şükrederlermiş. Adamcağız çalışır, çabalar, para kazanır, ailesini geçindirirmiş. Günlerden bir gün adam yine para kazanmak için gittiği bir tarlayı sürerken çok eski bir sandık bulmuş. Kimseler görmesin diye sandığın üzerini kapattığıyla hemen eve koşmaya başlamış. Yolda giderken de hayaller kuruyormuş. İçinde altın varsa şöyle yaparım, böyle yaparım diye. Karısı kocasının eve erken geldiğini görünce şaşırmış. E, elindeki sandığı görünce daha da bir şaşkınlığı artmış. Bey, bey, o sandık ne? Nereden çıktı? Ne var içinde? Diye sormuş. Adamcağız karısına, ben de bilmiyorum, tarlayı sürerken buldum. Kimseler görmesin diye de üstünü örttüm, hemen koşup eve geldim demiş. İkisi heyecanla sandığın başına oturmuşlar. Sandığı açmışlar, bir de ne görsünler. İçinde ne altın varmış, ne elmas, ne de inciler. Koca sandığın içerisinde bir kavanoz bal varmış. Adamla kadın çok şaşırmış. Adamcağız, bizde de ne baht var arkadaş. Başkaları koca altın dolu sandık bulur, bizim sandıktan çıka çıka bir kavanoz bal çıktı deyip hayıflanmış. O gece karı koca üzgün bir şekilde yatıp uyumuşlar. Ertesi gün herkes yine bilindik işlerinin başına düşmüş.
Adam tarlaya gitmiş, kadınsa ev işleriyle uğraşıyormuş. Kadıncağız evi temizlerken birden düşüp bayılmış. Akşam adam eve gelip baktığında bir de ne görsün? Karısı yerde baygın bir şekilde yatıyor ve sadece nefes alıp veriyor. O kadar baygın bir şekilde yatıyor ki sesi bile çok zor geliyor. Adamcağız çaresiz sabahı beklemiş. Belki kendine gelir diye. Ama sabah olduğunda kadın daha da fenalaşınca hemen apar topar bir hekim çağırmış. Hekim gelmiş bakmış ama kadının hastalığını anlayamamış. Kadın gün geçtikçe daha da fenalaşmaya başlamış. Bunun üzerine kocası ülkede ne kadar hekim varsa karısını hepsine tek tek götürmüş. Bırakın hekimlerin kadının derdine çare bulmasını, hastalığını bile anlayamamışlar. Adamcağız akşamleyin karısının başında kara kara düşünürken kapıya bir dilenci gelmiş. Karnım çok aç, bana bir parça ekmek ver deyip adamdan ekmek istemiş. Adam dilenciyi içeriye almış. Ona da bir parça ekmek vermiş. Dilenci ekmeği yerken yatakta yatan teyzeye ilişmiş gözü. Sormuş, amca teyzenin nesi var demiş. Adamcağız başından geçenleri anlatmış. Kimse çare bulamadı demiş. Böyle baygın baygın sadece bir nefes yatıyor demiş. Dilenci adama, amca izin verirsen teyzeye bir de ben bakayım demiş. Yaşlı adam gülmüş. O kadar hekim baktı anlamadı. Sen mi anlayacaksın derdinin, hastalığının nedenini demiş. Dilenci biraz düşündükten sonra başından geçenleri anlatmaya başlamış. Ben aslında sarayda hekimdim demiş. Bitkilerden ilaçlar yapar, insanların derdine çare bulurdum. Günlerden bir gün padişahın kızı hastalandı. Beni çağırdılar. Bir sürü ilaç yaptım. İlacı yaptım ve içirdim. İlacın bir özelliği iyileştirmeden önce daha da hastalandırıyor olmasıydı. Fakat beni dinlemeden apar topar zindana attılar. Sabaha kadar bir sürü işkence ettiler. Ertesi gün padişahın kızı iyileşti. Padişah beni affetti. Fakat bana yapılanlardan sonra orada duramazdım. İşte şimdi de buradayım demiş. Bunun üzerine yaşlı adam dilenciye hanımına bakmasına müsaade etmiş. Son bir umut, son bir çare ona dayanmış.
Dilenci bakmış bakmış. Dönüp amcaya demiş ki, amca, teyze amansız bir hastalığa yakalanmış. Bunun bir tek çaresi var ama imkansız bir şey. Yaşlı amca dilenciye, oğlum söyle, ne olur söyle, neyim var neyim yok satarım. Çaresi Kaf Dağı'nın ardındaysa gider bulur getiririm. Söyle hele sen demiş. Delikanlı dilenci amcaya, amca demiş, bunun çaresi çok zor. Bir kavanoz balığı toprağın altına gömeceğiz. yirmi sene bekleyecek. Daha sonra onu topraktan çıkarıp teyzeye içireceğiz. Ama yirmi seneye ne teyze kalır, ne ben kalır, ne sen kalırsın demiş. Yaşlı amcanın aklına hemen sandıktan çıkan bal kavanozu gelmiş. Koşup raftan getirmiş. Dilenci anlam verememiş ne olduğuna. Adamcağız başından geçenleri anlatmış. Hemen dilenci delikanlı balığı teyzeye içirmiş. Teyze kendisine gelmiş, iyileşmiş. Amca buna çok sevinmiş. Delikanlı dilenciyi yanında kalması için ikna etmiş. Üçü o günden sonra mutlu, mesut bir şekilde ömür boyu yaşam sürmüşler. Gökten üç elma düşmüş. Birisi masal anlatanlara, birisi masal kahramanlarına, birisi de masal dinleyenlerine.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluş.